Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte e, bugün size Brawl Stars modu vereceğim tekrardan. E, belki hoşunuza gider. Eski özleyenler için vereceğim bu mod modu. E, şimdi arkadaşlar Emin içi, Emin ile bir maç atacağız. Ben maçtayken size detayları anlatacağım. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, size ilk başta ben e, Türk Stars modunu vermiştim. Türk Stars'ta e, skinleri, pinleri falan bedavaya veriyor ama başkalarında pin dışında, sprey dışında başkalarında hiçbir şey gözükmüyor. Yani skinler sadece sizde gözüküyor. Başkasının indirmesi gerekiyor. Şimdi arkadaşlar size vereceğim mod paketi tam Brawl Stars'ın içinde değil ama ismi Magic Brawl. Çok kişi duymuştur, linkini bırakacağım. Eskiyi özleyenler için bir mod. Eski sürümleri oynuyorsunuz. E, İstediğiniz sürümlere ulaşabilirsiniz. Ve kutular da duruyor. Yani kutuların durması güzel benim için. Ben de oynuyorum. Daha yeni indirdim. Size de vereyim dedim bulmuşken. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız, böyle farklı modları oynamak istiyorsanız abone olup video like atmayı unutmayın. Bildirimleri açıp böyle videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi moda geçelim. Evet arkadaşlar, anlattığımı anladıysanız şimdi moda geçiyorum. Gene açıklamaya bırakırım linkini. İndirmeyi unutmayın. Eskiyi özleyenler, hadi moda geçelim. Arkadaşlar oyunumuzun adı Magic Brawl. Şöyle gördüğünüz gibi daha elli dört karakter var. En son Fang gelmiş. Ve hala kutular var gördüğünüz üzere. Ee, isteyenler indirebilir, linkini vereceğim. Eskiyi özleyenler için bu mod. Eskiyi özleyenler indirebilir. Hatta sizin için bir tane oynayabilirim hatta. Bir maç atayım sizin için.
Que el cielo no es azul, ay mi amor, ay mi amor. Que es rojo dices tú, ay mi amor, ay mi amor. Ves todo al revés, ay mi amor, ay mi amor. Creo que piensas con los pies, ay mi amor, ay mi amor. Me traes un poco loco, un poquitito loco. Estoy adivinando qué quieres y pa' cuándo, y así estoy sembrando que me he vuelto un poco loco.
No, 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 no.
Nada mal para un esqueleto.
Tú también eres grande.